Ben medeni kanuna tabi değilim ve ben medeni kanunu reddediyorum. Mahkemelerde hakimlerin yüzüne söylediğim şeyi burada da söylüyorum. Ben Muhammedi kanuna tabiyim. Sen medeni kanuna tabi olmaya devam edebilirsin. Vallahi ne olur rica ediyorum, beni cezaevine mi atıyorsunuz, öldürün, ne yaparsanız yapın. Ama ben çocuklarımı bayrağının ortasında haç olan bir bayrağı bir ülkenin kanunlarına göre büyütmeyeceğim. Ben çocuğuma vasiyet verdim. Eğer ben öldükten sonra medeni kanuna göre evlenirsen mahşerde Hazreti Muhammed Mustafa'nın aleyhisselatü vesselam yüzünün önünde, gözünün önünde senin yüzüne tükürmeyen baban şerefsiz olsun kızım. Şerefsiz olsun kızım. Sakın benim yüzüme baba demeyesin mahşerde. Medeni kanuna tabi olmayacaksın. Medeni kanuna tabi olmayacaksın. Türk'ün evladı esaret kabul etmez. Ben Türk'üm, Müslümanım. Ben esaret kabul etmem. Bu topraklarda biz vardık. Biz burada 1800'de de vardık. 1881'den önce de vardık. 1700'de de vardık. Biz bu topraklardaydık. Bu topraklara giren Alparslan'dır. Ve Alparslan'ın ismi Alparslan değildir. Alp Aslan onun lakabıdır. Alplerde yani yükseklerdeki aslan demek. Alparslan'ın ismi Muhammed'dir. Alparslan'ın ismi Muhammed'dir. Türklüğün, Türklerin Anadolu'ya 1071'de girmesini sağlayan komutanın ismi Muhammed'dir. Alparslan lakabıdır onun. Biz yüreğimizde ateş besliyoruz. Bizim ilmimizin altı boş değil. Bizim dilimizin altı boş değil. Bize gevezeliğe gerek yok. Yakalanma. Yakalanma çıksa ne olacak? Gittim ifademi verdim. İçeri atılsam ne olacak? Bir tane bile hiçbir sözümüze cevap veremiyorsunuz. Hiçbir sorumuza cevap veremiyorsunuz. 100 seneden bunu devam ediyor. Ne olacak Fatih Tezcan? Merminin tanesi BK'de 2,5 lira, piyasada 5 lira. Ne olacak bana 5 liralık mermi sıksan? Susturabilecek misin bu gençleri? Susturabilecek misin bu gençleri? Fatih Tezcan, Kadir Mısıroğlu, Anapalı, Bahadıroğlu, Armağan. Var daha bizden var 100 tane. Her yerde her zaman. Susturabilecek misiniz bizi? Başımıza Recep Tayyip Erdoğan. Susturabilecek misiniz bizi? Başımıza Recep Tayyip Erdoğan. Susturabilecek misiniz bizi? Muhammed Mustafa'dan Muhammed Alparslan'a kadar gelmişim. Anadolu'da çarşı pazar boydan boya geziyorum. Nasıl susturacaksın milyonları? Nasıl susturacaksın milyonları? Tayyip Erdoğan'ın 26 milyon tane oy vereni var. Allah'ı mı yeneceksiniz? Allah'ı mı yeneceksiniz siz? Muhammed Mustafa'nın nurunu mu söndüreceksiniz? Ne yapabilirsin maksimum bana? Ne yapabilirsin maksimum bana? Maksimum ne yapabilirsin bana? Hiçbir şey yapamazsın. Hiçbir şey yapamazsın. Anamdan hür doğdum, mezara da hür gireceğim. Mezara da hür gireceğim. Anamdan hür doğdum, mezara da hür gireceğim. Mezara da hür gireceğim.